Karakterimiz, özelliğimiz boy uzunluğu olsun. Boy uzunluğunun iki tane durumu var. Biri uzun boy, biri kısa boy. Uzun boy kısa boya baskın. Baskın özellik uzun boy, çekinik özellik kısa boy. Baskın özelliği anlatan gen baskın gen. O zaman baskın alel gen A harfiyle çalışalım, büyük A oluyor. Kısa boy çekinik özelliği anlatan genin adı çekinik gen. Onu da aynı harfin küçüğüyle yani küçük a ile gösterebiliriz. Bir anneden bir babadan gelen iki tane gen bir genotipi oluşturuyor. Anneden büyük A, örneğin babadan büyük A geldiğini düşünelim. Şöyle de olabilir. Birinden büyük A, birinden küçük A, birinden küçük A, diğerinden küçük A da gelebilir. Bu gördüğünüz üç tane yapının her biri genotiptir. Daima üç çeşit genotip olabilir. Büyük A, büyük A bana ne anlatır? Her ikisi de uzun boy genini ifade ettiği için birey uzun boylu olacaktır dış görünüşte. Büyük A, küçük A bana ne anlatır? Büyük A, küçük A'yı bastıracak. O zaman uzun boylu olacaktır birey dış görünüşte. Küçük a küçük a kısa boy genleri bunlar. Birey de kısa boylu olacaktır. Dikkat ederseniz 3 genotipin oluşturabileceği iki tane fenotip vardır. Bu arada büyük A ve büyük A'ya biz alel genler tıpatıp aynı olduğu için ve baskın genler yer aldığı için saf arı baskın döl de diyebiliriz. Homozigot baskın da diyebiliriz. Büyük A küçük A'ya melez baskın döl, heterozigot baskın da diyebiliriz. Küçük a küçük a'ya saf arı çekinik döl ya da homozigot çekinik ifadesini de bunlar için kullanabiliriz.